Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir eğitim setiyle daha karşınızdayım. Mastercam iki bin yirmi iki. Mastercam nedir? C A M mantığı nedir? Bütün bunları irdeleyeceğiz ve programı kullanarak G kodları üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar tane tane yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce C A D ile C A M arasındaki farkı basit bir şekilde özetleyeyim arkadaşlar. Bir C A D programı açıyorum. Örneğin solidworks. Gelip bu C A D programlarında herhangi bir üç boyutlu nesne ortaya çıkarıyorum. İşte bu yaptığım işleme C A D yapmak deniyor. Çizim, yani üç boyutlu model ortaya çıkarma işlemine C A D diyoruz. Böyle bir parçayı manuel bir freze tezgahında kolayca elde edebiliyoruz ama işler biraz zorlaştığında, yüzey düzlemsellikten çıkıp örneğin üç boyutlu bir hale geldiğinde veya şu deliklerin pozisyonlarının çok hassas olduğu durumlarda manuel tezgahlarda bu ölçüleri tam olarak alabilmek bir hayli zorlaşmakta. Yüzeylerin formlara, çeşitli formlara dönüşmesi veya bunun gibi pozisyonun önemli olduğu işlemlerin yapılması bilgisayar kontrolünde gerçekleşirse çok daha güzel sonuçlar alınabiliyor. Hem ölçüsel doğruluk, hem zaman, hem işçilik, hem maliyet anlamında bilgisayar kontrollü bir üretim her zaman daha avantajlı bir hale geliyor. Piyasada artık günümüzde son yıllarda çok fazla yaygınlaşan ismini duyduğunuz C N C tezgahları, yani bilgisayar kontrollü üretim tezgahları ile üretim yapmak günümüzde artık kaçınılmaz bir gerçek olarak karşımızda duruyor. O zaman bu nimetten nasıl faydalanacağım sorusunun cevabını şöyle izah edeyim. İşte bu nimetten faydalanabilmek için bunu kaydedeyim. Bir C A M programına ihtiyacım var. C A M programların içerisinde ki atası olarak bildiğimiz başlangıç programı Mastercam programıdır. Hem en eski hem de en kapsamlı C A M programlarının başında gelir. Nasıl ki iki boyutlu çizim deyince aklımıza ilk önce AutoCAD geliyorsa ve AutoCAD'in güvenilirliğinden kesinlikle emin isem C A M işlerinde de ilk akla gelen program Mastercam'dir. Hem en eski hem de profesyonel firmaların tercih ettikleri C A M programı olarak karşımıza çıkıyor. Hazırlanmış C A D parçasını alıyorsunuz.
Ve durum kontrolü yaptıktan sonra makinanızı tanımlıyorsunuz. Makine tanımından sonra da neyi işleyeceğinizi söylüyorsunuz. Örneğin ben sadece şu kenarları işlemek istiyorum demiş olayım. Burada tabii birçok parametreleri girmeniz gerekiyor. Takımınızı söylemeniz gerekiyor. Adım adım gidelim. Bunları tek tek zaten irdeleyeceğiz. Derinlik olarak da şu derinliğe kadar gelmek istediğimi söyleyeyim. Evet, bakın tezgah tek seferde program bana takım hareketlerini ve üretim stratejisini elde etmemi sağlamış oldu. Ve bunu ön izlememe imkan sağlıyor. Burada şu sahnede bu hareketleri irdelerken takımın parçaya binip binmediğini gözden kaçırabilmeniz mümkün değil. Bu programı kullanan bir arkadaşımın zaten çakıyı kırması ya da tezgaha bindirmesi için gerçekten kırk takla atması gerekiyor. Çünkü hem burada irdeleme şansınız var, hem burada irdeleme, üç boyutlu olarak irdeleme şansınız var. Yetmiyor. Tezgahınız eğer tanımlanmış ise tezgahınızın üzerindeki durum simülasyonunu da size gösteriyor. Ve bundan sonra da arkadaşlar takımın tezgaha binip binmediğini size adım adım irdeleyecektir. Tezgaha bindiği anda direkt tezgah sizi, yani program sizi uyaracaktır. Şunu da yeniden düzenleyeyim. Evet, simülasyonu gerçekleştirdiğimiz zaman parçanın aldığı şekli, formu, burada tabii tutucuları tanımlayabiliyorsunuz, mengeneyi tanımlayabiliyorsunuz, tezgaha çarpmalar anında dur, beni ikaz et diyorsunuz. Her türlü doneyi zaten girebiliyorsunuz. Buna göre de ortaya çıkan durumu program size net bir şekilde söylüyor, işlemi tamamlıyor. İşlemi onayladıysak geriye sadece bir tuşa basarak G kodlarının üretilmesi kalıyor arkadaşlar. İşimiz esasen programa vermek üzere G kodlarını üretmektir. Bu G kodlarını program otomatik olarak üretmekte ve gördüğünüz gibi işimiz sadece bu G kodlarını götürüp programa, daha doğrusu tezgahın paneline yüklemektir.
Peki eğitimi nasıl götüreceğiz? Bir de o sorunun cevabını vereyim. Arkadaşlar program anlatımlarında e, genelde hani komutları bir baştan başlayıp sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü, beşinci komut diye komutları tek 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 irdelemek istemiyorum, özellikle Mastercam'de. Çünkü C A M işleri çok dikkat gerektiriyor arkadaşlar ve kafanızın berrak olması gerekiyor. Bütün komutları anlatıp kafaları çorbaya çevirmek yerine parçaları sorunsuz bir şekilde post prosedürlerini oluşturabilmek için nokta atış şeklinde bana hangi komutlar gerekli, nelere dikkat etmeliyim, püf noktaları nelerdir, o kısımları anlatarak eğitimi sürdürmeye çalışacağım. Eğer ihtiyaç oluşur ise ya da sizlerden talep gelir ise diğer kalan komutları, anlatmadığım komutları sıralı bir biçimde tamamlayıcı videolar olarak çekip kursun arkasına ekleyebilirim. Peki arkadaşlar, o zaman bir sonraki videomuzda programın arayüzünü tanıyarak ağır ağır başlangıç yapalım.